Abi yeter, tartışmayın artık lütfen.
Cenk yapma bunu bize. O senin kardeşin, üzme bu kadar.
Kadir, benim insanlara karşı bir güvenim kalmadı. Ben bunu defalarca söylemedim mi sana? Ha? Defalarca söyledim ben sana, dost elimi uzattım. Bu mu olacaktı karşılığı?
Abi yeter. Ne olur yapma, Kadir'in hiçbir suçu yok. O seninle olan dostu yüzünden benden ayrılmayı bile düşündü ama ben istemedim, ben yapmadım. Çünkü onu seviyorum, bırakamadım abi lütfen.
Melis, odana çıkıyorsun. Bir daha şirkete de gelmiyorsun, bu herifle de görüşmüyorsun. Hadi.
Hayır abi lütfen.
Cenk.
Abi lütfen.
Melis hadi, gözüm görmesin seni diyorum. Hadi.
Kadir, konuşmamız lazım. Konum attım sana, bekliyorum. Lütfen buraya gel. Sen gelene kadar buradan ayrılmayacağım. Sakın abimlere haber verme, yoksa asla affetmem seni. Kadir.
Neredesin sen? Ha, o telefon neden kapalı? Bakmadığım yer kalmadı. Sana bir şey oldu diye ben ne kadar korktum sen biliyor musun?
Korktun mu gerçekten? Çok mu merak ettin?
Tabii ki de korktum, merak ettim. Melis, bütün ailem merak içinde. Kendine bir şey yaptığını düşündüm. Allah korusun, neler geldi aklıma ya.
Kendime bir şey yapmaya halim bile yok. Kafam çok karışık. Evde duramadım o yüzden. Bir karar vermem gerekiyordu çünkü.
Tamam dur, ilk önce sizinkilere bir...
Hayır. Önce biz konuşacağız. Ne karar verdim merak etmiyor musun?
Ne kararı Melis? Neden bahsediyorsun sen?
Bir daha o eve geri dönmeyeceğim.
Seni seviyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar bunu değiştiremezler, bizi ayıramazlar. Kadir, kaçalım. Her şeyi geride bırakıp gidelim buralardan. Her şeyi.
Melis, sen ne söylediğinin farkında mısın?
Evet, evet farkındayım. Ben her şeyi göze aldım Kadir. Ya biz onlara sevgimizi anlatmaya çalıştık ama anlamadılar, gördün olanları. Abim bizi hiçbir zaman kabullenmeyecek, bu ilişki onay vermeyecek. Bak biz bir şeyler yapmazsak yok olup gideceğiz Kadir. Birbirimizi seviyoruz. Sen beni sevmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğini söylemiştin.
Evet de...
Kadir, yalvarırım. Yalvarırım gidelim. Ben seninle yaşayacağım her şeye razıyım. Lütfen Kadir. Yeter ki birlikte olalım. Lütfen.
Çantanı al. Melis çantanı al. Yürü gidiyoruz.
Gerçekten mi?